Herkese merhabalar. Bu haftanın konu başlığı Türkiye'de metafizik ve şifacılık üzerine neden bu kadar yayınların yapıldığı ile ilgili olacak. Bu bilgi yeni değil. Çok uzun zaman önce üst boyuttaki dostlardan bu bilgiler bize verilmişti. Dünyada ruhsal uyanışın merkezi Türkiye. Bazı arkeolojik kazılarla bir şeyler bekleniyor, bir şeyler çıkacak ve bunlar çok ciddi açılımlar yapacak ama bu şu anın konusu değil. Bunu bir parantez içerisinde söylüyorum ki neden bu yayınlar artıyor ve neden böyle yayınlar yapmaya yönelik senaryolar yazılıyor. Yani bilinç neden bu şekilde bir görsel yayına doğru evriliyor? Şimdi ben burada YouTube'da bir yayın yapıyorum. İşte benim 4000 küsür abonem var. Ben bu kadar insana ulaşıyorum. Ama bir televizyon dizisi milyonlarca insana ulaşıyor. Yurt dışına da ulaşıyor. Buradaki bilgi şu. Artık verilen mesaj şu. Bu zamana kadar inandığınız ve hakikat kabul ettiğiniz şeylerin ötesinde farklı hakikatler var. Yani metafizik öğeler artık harekete geçti. Metafizik öğeler harekete nasıl geçti? Varlığımızdaki metafizik. Metafizik denince hep maalesef günümüzde cinler falan geliyor aklımıza. Yok musallat vesaire. Ya bunlar var mıdır? Vardır. Ama metafizik diye benim tanımladığım şeyin aslı bilimsel olarak da karşılık bulan varoluşun en temel yapı taşı atomun tamamıyla veya neredeyse tamamının boşluktan oluşması. Yani bütün kıymet o boşluğun içerisinde. Şifa çalışmaları, manyetizma, levitasyon, telepati ve diğer ruhsal hakikatlerin hepsi aslında orada cereyan ediyor. Ve bunların hiçbiri bilim dışı değil. Sadece henüz keşfedilmedi. İşte insanların bilinçlerinin buraya yönlendirilmesiyle ilgili artık kitlesel dönüşüm hareketi başladığı için artık televizyonda bu bilgiler paylaşılmaya başlandı. Zengin insanlar zengin hastanelere gitmek yerine şifacılara gidiyorlar.
Bu söylediğim yanlış anlaşılmasın. Ne yani Murat, artık hastanelere gitmeyelim mi? Ya böyle bir şey olabilir mi? Ama artık enerji dediğimiz kavramın, bundan önceki çektiğim videoda konu başlığımız, enerji tezahür eden yaratıcıdır. Artık enerjiyi bilincimizle nasıl kullanacağımızla ilgili bir aktivasyonun ve bir başlangıcın eşiğindeyiz. Hatta içindeyiz. Ya en azından ben kendi adıma 9 yıla yakın süredir bu çalışmaları yapan bir insanım zaten. Bununla ilgili eğitimlerden geçtim. Yüzlerce insanla çalıştım. Bunun üzerine bir kitap yazdım. YouTube'da bu konu başlığında yayınlar paylaştım. Yani bu bilgiler beni de bırakın. Hani ben şu anda size muhatap olduğum için bunu söylüyorum. Arkadaşlar bu söylediğimiz 20 bin, 30 bin yıllık bir öğreti. Geçmiş yaşamlardaki antik uygarlıklara bakın. Teleskop yok, bilimsel araçlar yok. Ama uzaya dokunmuşlar. Ruhsal varlıklara dokunmuşlar. Sayısal verilerle matematik noktasında muazzam sonuçlara ulaşmışlar. Geometrik sistemle yıldız sistemlerini çözmüşler. Araştırın. Bakın. Bunları bilimle değil, ruhsal kıymetlerle, bilinci evrenle rezonansa getirerek bu bilgilere ulaşmışlardır. İşte bu sebeple artık bu yayınlar bu fitili ateşliyor. İnsanların kendi içlerinde ya bir de böyle bir şey varmış. Ya bir araştıralım, bir ilgilenelim, bir deneyimleyelim. Ya bu nasıl oluyor? Bu sorgulamaları başlangıcı aslında bu yayınların temeli. Bakın dijital platformlara da bakın. Normal kanallardaki yayınlara da bakın. İsim vermek ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Siz benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Sürüsüne bereket oldu artık. Her konunun, her senaryonun içerisinde artık bu şekilde dokunuşlar var. Ufak ufak insanlara işleniyor bu bilgiler. Çünkü işlenmek zorunda. Çünkü tekamül dediğimiz sistem organik deneyimler üzerinden yaşanır. Zorla ittirerek olmaz. İradeye müdahale yoktur. O yayını yapan veya o senaryoyu yazan kişiye bu bilgi ilham olarak geliyor olabilir. Veya kendisi bu şekilde bir terapistle çalışıyor olabilir. Veya bu konulara ilgisi olabilir. Ama bir şekilde kaleminden o olay veya o deneyim veya o sunma şekli geçiyor ve buna yer veriyor.
Ve bu bilgiler hakikattir. Bu bilgiler gerçektir. Bu bilgiler bizim fiziksel varlığımızı veya dünya hayatımızı elimizden alan şeyler değildir. Tam aksine dünyada olan bu varlığımızı evren sistemine uygun bir şekilde yaşamanın kapısını aralayacak bilgi kırıntılarıdır sadece. Bakın, bilgi kırıntılarıdır. Sadece koskocaman tabakta olan bir yemeğe atılan minicik bir baharattır. Arka tarafta olan çok çok daha büyük, çok çok daha güçlü, çok çok daha enerjisinin frekansı yüksek hakikatler barındırır. Ama bu gördüğümüz yayınlar bir davettir. Bir davet. Gel bir ilgilen. Sen ilgilendikçe, sen buna kafa patlattıkça sana yeni bilgiler gelecek ve bakacaksın ki farklı noktada farklı açılımlar yaşıyorsun. Sonrasında belki bu konularla ilgili eğitim alacaksın. Belki bununla ilgili bir kitap yazacaksın. Belki bununla ilgili seminerler vereceksin. Belki bu konuların içerisine girip sen de yüzlerce insana dokunup şifa dağıtacaksın. Bakın sevgili arkadaşlar, Cambridge Üniversitesi'ni duymuşsunuzdur. İngiltere'de kaşesi çok yüksek bir eğitim kurumu. Metafizik fakültesi var içerisinde. Lütfen Google'ın görsellere girin, yazın. Metafizik fakültesi vardır. Ama bizim coğrafyamızda büyücülükten ve cincilik ötesine geçememiştir bu durum. Bakın, bunu bir batı özentisi olarak söylemiyorum. Sadece bir kültür karşılaştırması yapıyorum. Bir tarafta dünyanın en büyük üniversitelerinden birinin içerisinde metafizik üzerine bir fakülte var. Bizdeki metafizik cin ve musallattan öte gidemiyor. İşte bu yayınlar insanlara bu konular üzerine yaşadıkları korkuyu ve endişeyi yumuşatacak ve onları oraya yönlendirecek bir davet sunuyor aslında. Bakın, bu söylediğim çok önemli bir bilgi. Yılların verdiği bu korkuyu yumuşatan bir davet çıkarıyor aslında. Görüyorsunuz o senaryolarda veya o görüntülerde, o filmlerde, dizilerde işlenen şeyleri. Dizi ağrıyor, kolu ağrıyor. Ellerini dokundurup manyetizma ile, yani buradaki aslında işin mekanizması şudur.
O enerjinin içerisindeki frekansı bozulmuş diyelim. Negatif enerji yüklenmiş diyelim. Yukarıdan aldığı enerjiyi veya bütünden aldığın enerjiyi o ayarı bozulmuş enerjiye yollayarak aslında onu şifalandırır. Yani o söylediğimiz boşluk dediğimiz var ya atomlarımızdaki. İşte o atomdaki boşluk diye tanımladığımız o tezahür ettirme, imajlarımızla yarattığımız o negatifi aslında boşaltma sistemidir. Boşluk içerisinde arındırma sistemidir. Kadim bir bilgidir bu. Binlerce yıldır uygulanmıştır. İçine girmek lazım. İzleyip geçmek yerine araştırmak lazım. İşte sevgili arkadaşlar, günümüzde bu yayınların bu kadar artmasının sebebi aslında böyle bir şey de var. Sen inanmıyordun ama veya inanıyordun ama. Bak artık bunu her yerde görmeye başlayacaksın. Dönem buraya evriliyor. Çünkü bir önceki yayınımda da söylendi. Özgüvenli olmak, kişinin kendine güvenli olması, yetersiz olduğu düşüncesini zihninden çıkarıp atması, zihninin onun üzerinde kurduğu yetersizlik hissiyatını paramparça etmesi, kendi ışığına sahip çıkıp kararmış bir alana elini koyduğunda veya bilincini yönlendirdiğinde o karanlığı ışıklandırmasıdır. Bilginin temeli budur. Zaten amacımız da budur. İşte bu yayınlar biraz önce de söylediğim gibi bir davettir aslında. Bilgiye davettir. Sadece bunu deneyim olarak demiyorum. İlgini çekmeyebilir ama nedir ya bu? Yani bir insanın bir insana bu şekilde etki edebilmesinin bilimsel, metafizik, ruhsal, enerjisel hangi tanımlamadan bakarsanız bakın. Karşılığına bir bakın ama ne şekilde olursa bakın, tek bulacağınız ne biliyor musunuz? Bizlerin, hepimizin ne kadar güçlü, ne kadar yüksek, ne kadar ışıklı varlıklar olduğumuzu ve aslında bu ışığı daima birbirimizle paylaşabileceğimizin iradesinin bize verildiğinin farkına varmaktan başka hiçbir şey olmayacak. Bulacağınız sonuç bu olacak.
Evet sevgili arkadaşlar, bu konu başlığı ile ilgili de anlatacaklarım bunlar. Hep söyledik, araştıran, okuyan, okuduğunu hayatında, öğrendiğini hayatında uygulayan bireyler olmamızı diliyorum. Körü körüne anlatılanlara değil, hissedilene iman eden bir sistem içerisinde, bilinç seviyesinde olmamızı temenni ediyorum. Bu haftalık bu kadar diyelim. İnşallah haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum.